Burası Isparta'nın Gedikli Köyü Alıç mevkiindeyiz. Ve Sedir ormanlarının içerisindeyiz şu anda. Ve e, şu anda burada giden Alıç, Alıç'a giden yukarı yol dediğimiz yerde yürümekteyim ben. E, doğa kendisini kendisine bizi çağırıyor. Herkesi çağırır mı bilmem ama e, beni doğa kendisine çağırıyor. Ben doğayı gördüğüm zaman, dağ, taş, orman gördüğüm zaman ben oralara uçup gitmek istiyorum. Evet, şehirlerde yaşıyorsunuz. Ee, belki doğanın tadını, zevkini bilmiyorsunuz. Şuradaki ağaçların kokusunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ormana, doğaya geldiğiniz zaman da tahrip ediyorsunuz. Nasıl tahrip ediyorsunuz? Geçen sene yaptığınız gibi birileri gelmişti. Yenişehir Bademli Melikler Yaylası'nda ateş yakıp kamp kurup ateş yakmıştı. Kurduğu e, kamp sonrasında ateşini söndürmeden gitmişti. Yeğenimle ben söndürmüştüm ve hatta haberini yapmıştık. İzleyeniniz olduysa e, oradan da ulaşabilir. Bu geçen seneki o büyük yangının çıktığı gün, Manavgat büyük yangının çıktığı gün ben de Isparta'nın e, Yenişehir Bademli ilçesi Melikler Yaylası'nda yeğenimle bir yangın ateşi söndürdük. Eğer ki o ateş kalsaydı çam ağacının içinde, çam ormanı ve sedir ormanının içinde ağacın dibine, etrafına yakılan ateş e, püre tutup e, yavaş yavaş e, aşağı doğru yanmaya başlar. Başka bir yerdeki başka bir e, ateşe benzemez. E, haberiniz yok, aşağı doğru gitmek de olur. Bu şekilde bir şey olmuştu. Doğayı kullanalım ama koruyalım. Doğayı yok etmeyelim. Doğayı kullanırken evet, gelin, gezin ama ateş yaktıysanız ateşinize dikkat edin diyelim tekrardan. Özellikle bu ateşe vurgu yapmaktayım ben. Bu şekilde diyelim. Ee, ve burada bu taraflara gelirseniz, eğer bir bahar ayında gelmişseniz e, sizi ıhlamur kokuları karşılayacaktır. Eğer yaz ayında denk gelirseniz sedir ağacının o mükemmel eşsiz kokusu sizi karşılayacaktır. Aşağılarda bir az aşağılara inersek ardıç ağaçlarının kokusu sizi karşılar. Meşe ağaçları vardır burada ve çeşitli yayvan yapraklı ağaçlar vardır sedir ağaçlarının arasında. Üst tarafımız e, Anamas Dağları ve İncebel Çişan var şu üst tarafımda. Çişan Dağı var. Çişan Dağı'nın başına çıkarsanız Ee, her zaman çıkma şansımız olmuyor yüksek bir dağ olduğu için. Ben bile ömrümde bir defa çıktığımı hatırlıyorum. Onun dışında daha Çişan Dağı'nın tepesine çıkma şansım olmadı. Etrafında yarısına kadar çıktığım oldu. Dedegül Dağı'na bile zirveye bir tırmandım, bir de yarım bıraktım. Ama e, Çişan Dağı'na bir sefer çıkmış oldum. Söz, bir sefer de oraya gideceğim. Bunu da kararlaştırdım.